Ha, dünden beri bu kadar mı çizdin? Hadi biraz ilerleyince haber ver. Tamam mı?
Aras Bey, Macide Hanım telefonda.
Efendim? Efendim anne, biliyorsun işin başımdan aşkın. Bugün müşteriye kampanya sunumumuz var.
Kızı getirdik.
Tamam, iyi. Bir sorun çıktı mı?
Ay sen de karın gibi vesvese kumkuması oldun. Körle yatan şaşı kalkarmış. Zaten karınla uğraştığım yetmiyormuş gibi bir de seninle uğraşamam.
Peki babam Amerika'dan dönünce ne olacak? Ona ne diyeceğiz?
Baba.
Babaannenle konuşuyorum, bir müsaade et.
Tamam.
Ben ona lisanı münasiple anlatırım.
İyi, tamam.
Aras eve erken gelin. Şu karını da al başımdan, ikrah geldi artık bana. Kızla da tanışırsınız.
Tamam anne, tamam. Görüşürüz.
Salon hazır, bizi bekliyorlar.
Kız gelmiş, evdeymiş.
Doğru bir şey mi yapıyoruz bilmiyorum baba.
Bir seyredelim mi?
Yaptığımızda bir şey olmasın bir anda. Ah, hoş geldiniz. Film çok güzel olmuş. Herkes bayılacak. İsterseniz başlatalım.
Tamam hadi başlat.
Şöyle.
Allah Allah.
Parlatıyorum, ovalıyorum, siliyorum ve görüyorum pırıl pırıl.
Evet, kapat şunu. Kızım ışıkları aç. Bu mu iyi film? Evet. Bu mu iyi film?
Yeniden çekebiliriz Aras Bey.
Vakit mi var Erdi Bey?
Hızlı bir şekilde çekebiliriz.
Erdi çıkar mısın? Açık.
Ben hızlıca bir organize edeyim arkadaşları. Şöyle.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Sağ olun. Buyurun.
Çok acıktım.
Ben de. Çok güzel görünüyor her şey.
Rüçhan Hanım, Sinan gelmeyecek mi?
Sinan sabah çok yoruldu, terledi. Odasında istirahat ediyor. Gel bakalım fıstığım. Bak seni kimlerle tanıştıracağım. Bak bu Aras, benim kocam. Artık senin de baban sayılır.
Hoş geldin.
Bu da benim kızım Sevda.
Hoş geldin. Artık ben senin ablan sayılırım.
Gel bakalım. Gel bakalım ne kadar güzel yemekler var. Hoppa! Yemeğimizi yiyelim.
Hadi Cemre gel şimdi bir şeyler yiyelim.
Ben halledeceğim Figen. Sağ ol. Şuradan alayım iki tane. Teşekkürler. Bakalım fıstık. Tabağın hepsi bitecek, tamam mı? Hadi
Aç değilim ben.
Aa Cemre'cim öyle olmaz. Bak yemen lazım. Bir deri bir kemik kalmışsın. Ye ki yüzüne kan gelsin. Sağlıklı sıhhatli ol. Tamam mı? Hadi aç bakalım ağzını. Aç bakalım. Aa Cemre.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk anne.
Babaanneciğim.
Canım.
Evet Cemre'cim bu tabağın hepsi bitecek, tamam mı? Hadi aç. Aç.
Rüçhan, fazla ısrar etmesen canı istemiyordur belki.
Olur mu anneciğim? Görmüyor musun ne kadar zayıf? İçim acıyor.
Figen, ne oldu kızım? Yüzlerini mi ezberliyorsun? Oğlum, seninle biraz konuşabilir miyiz?
Tabii anne. Size afiyet olsun.
Figen bir de sen dene bakalım belki yer.
Cemre, hadi bakalım bunu ham yapalım. Hadi hop. Aferin. Bir tane daha. Hı? Aferin.
Rüçhan bu aralar çok saçmalamaya başladı Aras. O Figen'in de gözü üzerimizde, hafiye gibi. Ben Cemre'yi, Sinan'ı, Rüçhan'ı alıp yazlık eve geçiyorum. Sinan'a oranın havası iyi geliyor. Hem bu arada burada yapılması gereken işler var. Göz önünde olmamamız lazım.
Çok iyi düşünmüşsün anne.
Sen Sevda ile birlikte burada kalırsın.
Tabii.
Tamam.
Aferin.
Cemre, bil bakalım nereye gidiyoruz? Yazlık evimize gidiyoruz. Ya. Kalk kızım. Bak sen orada Sinan'la güzel güzel oyunlar oynarsın.
Gitmek istemiyorum.
Aa, ama orası çok güzel bir yer. Senin gibi cici bir kıza böyle mızıkçılık yapmak yakışır mı hiç?
Figen abla da gelsin.
Figen ablanın burada çok işi var. Onun için o gelemez canım.
Ne olur Figen abla da gelsin.
Macide Hanım, yani tabii eğer sizin için de uygun olursa annem benim işlerimi birkaç günlüğüne yapabilir. Yani ben gelebilirim.
Figen, bir lafı bana ikilettirme, tamam mı? Hadi kızım, sen git Sinan'ı hazırla.
Tamam.
Hadi canım benim, hadi gidiyoruz.
Gel bakalım.
Sen de Cemre'yi hazırla. Geç kalmayalım.
Figen abla ne olur sen de gel.
Hadi gel biz hazırlanalım.